Arkadaşlar merhaba, Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz tekrardan. Bu videomda size e, Çin'den akik taşları getirttim. Yani e, akik plakalar getirttim Çin'den. Şimdi hep beraber onları izleyeceğiz. Onlara bakacağız. E, taşlar kaliteli mi değil mi, gerçek mi, boyalı mı? Onları bir izleyelim. Paketimiz yine bu şekilde Çin'den geldi. E, öncelikle videoma geçmeden önce sizden ricam, kanalım bir ay içinde sekiz bin iki yüz seksen üç kez izlenmiş arkadaşlar. Ancak e, hareketlilik çok zayıf. Sizden rica ediyorum, sekiz bin iki yüz seksen üç kişi e, lütfen kanalıma destek olun arkadaşlar. Çünkü gerçekten elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum sizin için. Her türlü videoyu çekmeye çalışıyorum. Her türlü taşı göstermeye çalışıyorum. Lütfen siz de e, emeğe biraz saygı gösterip kanalıma lütfen destek olun. E, çünkü gerçekten e, destek olan çok az kişi var. Ancak ben yine hiçbir maddiyattan kaçınmayarak sizin için her türlü taşları getirtiyorum. Birçok ülkeden taşlar getirtiyorum. Hatta kendim gidiyorum şahsen, e, alıp getirip size göstermeye çalışıyorum. E, umarım e, gerekli ilgiyi gösterirsiniz videoma. Şimdi paketimizi açalım. Bakalım içinden ne tür e, akik plakalar çıkacak. Şunu da söyleyeyim unutmadan, bu akik plakalar içinde yirmi adet olması lazım arkadaşlar. yirmi adet, yani tanesi bir eurodan aldım bunların. Tanesinin bir eurodan geldi ve kargo da içine dahil. Şimdi bakalım içindeki akik taşları güzel mi? E, ne halde beraber bir görelim. Evet arkadaşlar, e, şöyle görmüş olduğunuz gibi agat taşlar var içinde. Burada yazıyor zaten. E, geldiği yer Çin. Bunu paketi açıp içine bir bakalım ne tür e, agat taşları çıkacak. Ben aslında normalde e, plaka siparişi vermiştim. Kargo dahil arkadaşlar. yirmi euroya yirmi adet çıkması lazım içinden. Tanesini bir eurodan aldım. Kargo dahil. Şu şekilde paketlenmiş. Şöyle gayet güzel paketlenmiş. Evet, taşlarımız bunlar. Şu şekilde paketlenmiş. Bakalım taşlar nasıl? Siz de beğenecek misiniz? Evet. Akik plakalarımız bunlar. İçinde biraz, evet bak kırık gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi hatta kırılmış yani. Artık yolda mı kırılmış, paketlerken mi kırılmış bilmiyorum. Şu, şu şekilde. O sıkıntı değil, problem değil, bu yapıştırılır. Evet, delikli. Bakayım. Evet, hepsi delikli arkadaşlar bunların. Bakın şu şekilde. Gayet güzel akik plakalar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Mavi. Ancak bu boyalı arkadaşlar. Zaten belli oluyor bunun boyalı olduğu. Yani bunların birçoğu boyalı arkadaşlar. Bakın. Çünkü normalde bu tarz, bu renk akik taşı yoktur arkadaşlar. Evet bakın. Normalde bunlar gerçek taşlar. Yani gerçek akik taşları ancak boyalı arkadaşlar. Yoksa taşların kendisi gerçek, yani cam değil arkadaşlar bunlar. Gerçek akik taşları ancak renklendirilmiş. Görüyorsunuz boyutları da yani belki bir beş altı santim yedi santim kadar var arkadaşlar. Bakın şuraya bakın ne kadar güzel. Ancak işte boyalı olması bu taşın ee, iyi olmadığı anlamına geliyor. Kaliteli değil. Yani şöyle kaliteli değil, orijinal değil arkadaşlar. Yani bu taştan fayda gelmez kimseye. Görüyorsunuz boyalı oldu. Apaçık ortada, apaçık belli yani boyalı oldu. Yoksa taşlar dediğim gibi gerçek taşlar ancak boyalı arkadaşlar taşlar. Evet, Çin'den gelen bakalım kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Evet, yirmi tane. Yani e, adet doğru gelmiş. Ancak bir tanesi kırık gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Ve Çin'den gelen akik plakalar boyalı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Çin'den sipariş verecekseniz şöyle boyalı taşlar gelecek. Yani e, ona göre de siparişinizi verirseniz ancak kargo dahil bir euro arkadaşlar bunlar. Ülkemizde de birçok insan bu tarz taşları e, boyalı olduğunu belirtmeden satıyor. E, bilmenizi isterim. Bu renk akik taşı olmaz. Şu renk akik taşı olmaz. Tamam, bu renk belki olabilir ancak içindeki yine çizgileri olması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde ancak şöyle arkasına baktıktan sonra buğulanmış bu, bu tarz akik taşı olmaz. Akik plaka bu şekil olmaz arkadaşlar. Bu akik değil arkadaşlar. Yani bunların boyalı olduğu apaçık belli. Ee, ona göre sipariş verecekseniz, eğer alacaksanız bu renk akik taşı olmaz arkadaşlar. Bu, bu değil yani akik taşı değil arkadaşlar. Bunların hiçbiri Yani boyalı yani daha doğrusu. Akik değil derken hepsi boyalı. Yoksa e, yine görmüş olduğunuz gibi yine jeotlu akik ancak boyalı bunların hepsi. Evet arkadaşlar, bunu da yine sizin için getirttim. Ee, umarım dem, yani dediğim gibi kanalıma destek olursunuz arkadaşlar umarım. Yani elimden gelen her şeyi size göstermeye çalışıyorum. Farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.